Bugün Kırmızı Duvar isimli programımızın ikinci bölümündeyiz. Şahan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Nasılsın abi görüşmeyeli?
İyiyim abicim. Teşekkür ederim.
Peki görüşmediğimiz zamanda herhangi bir paranormal cinler, zenci cinler, o tarz olaylar yaşadın mı?
Şimdi şöyle anlatayım ben sana. Görüşmediğimiz zamanlarda yaşamadık. Biz daha önceki yaşanmışları size aktarmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Şimdi ben yeraltı görüntülemesi de yaptığımdan dolayı bu tür insanlarla, bu tür vakalarla bir yerde mecburen karşılaşıyoruz gibi oluyor. İşte yani bizim bu paranormal normal olaylara da alışmış olmamızın, yani bize normal gelmesinin sebebi de buradan kaynaklanıyor. Şimdi şöyle başlayayım. Burada Isparta'da esnaf bir arkadaşımız benim yanıma geldi. Bu esnaf arkadaşımızla böyle o sohbet muhabbet esnasında arkadaş beni birisiyle tanıştırmak istediğinden bahsetti. Bunun gidip gördüğü bazı şeylerden bahsetti bana. Ben de tabii bu arkadaşı merak ettim. Neler gördüğünü de merak ettim. Anlatılan arkadaşın biraz ilginç birisi olduğunu fark ettim. Kabul ettim görüşmeyi. Aradan birkaç gün geçti. Bu arkadaşla beraber bunlar çıktılar geldiler ikisi. Gene tanıştırırken ben tabii konuya girdim. Dedim ne oldu? Benden ne öğrenmek istiyorsun veya benim sana nasıl bir faydam, yardımım dokunur dedim.
Bu ne zaman yaşanıyor peki?
Bu yaklaşık bir iki yıl öncesinin olayı yani. Bu da dedi ki bana, abi dedi ben de dedi zaten dedi doğaüstü dedi bazı dedi mistik şeyler var dedi. İşte dedi ben bir yerde dedi bir şey olduğunu olmadığını, yani bir altın ya da gümüş olduğunu dedi hissedebiliyorum dedi. Ben de dedim ki bu herkesin hissedebileceği şeyler değil. Madem dedim hissediyorsun, niçin dedim çıkarmıyorsun sen bunları dedim. Muhabbet bu şekilde gelişti. Bu anlatmaya başladı tabii. Bir yerde bazı görüntüler aldığından bahsetti bana. Yani yer altına bu bir kamera gönderiyor. Bir delik buluyor. Bu delikten yer altına bir kamera gönderiyor. Bu göndermiş olduğu kamerayla yer altında bir küp altın gördüğünü, işte altının yanında iskeletin, yerde bir insan iskeletinin olduğunu, içeride ağaç parçalarının, yani böyle merdiven yapılmış bir ağaç parçasının olduğunu bahsetti. Tabii ben bu böyle bahsedince ben buna ilk etapta hiç inanmadım. Ben burayı görmek istedim. Bu da beni götürebileceğini söyledi buraya. O gün bitti. Bunlar gittiler. Aradan birkaç gün geçti. Bunlar beni aradılar tekrar. Eğer müsaitsem oraya götürebileceğini söyledi bu arkadaş bana. Tabii dedim gidelim dedim. Yalnız dedim. Kameranı da al yanına dedim ben. Ben görmek istiyorum orayı dedim.
Peki Isparta mı oluyor bu olay?
Şehir dışında bu. Yani Isparta şehirler arası yol üzerinde bir yerde.
Hangi şehirde diye sorsam.
Yani Isparta Antalya arasında diyelim. Yer olarak ben size söylesem de siz zaten yeri bilemezsiniz. Gidip görmeniz gerekir yani yeri. Bu arkadaş geldi, beni aldılar. Beraber çıktık yola. Kamerasını da getirdi bu arkadaş. Bu arkadaş da biz buraya vardığımızda daha önceki kamerayı göndermiş olduğu delikten tekrar kamerayı göndermeye başladı. Tabi kameralar taşın içinde takılıyor bazı yerlere, gitmiyor. Biraz uğraştı. Bu uğraşıyorken buraya bir jandarma çıktı geldi. Ekip arabası.
Ben dedim sen dedim kamerayı sallaya koy dedim. Ben dedim konuşup geleyim jandarmalarla dedim. Gittim jandarmaların yanına, selamünaleyküm, aleyküm selam. Buyurun komutanım dedim, ne yapıyorsunuz burada dedi. Ben de dedim burada dedim arkadaşımız dedim bir görüntü almış da dedim. Onu görmek için dedim tekrar kamera sallıyor dedim. Orada aldığı görüntüyü ben canlı görmek istedim dedim. Onun için geldik dedim. Ne görüntüsü dedi. Dedim bir küp altın olduğundan falan bahsediyor dedim. Böyle bir muhabbet var dedim. Doğru olup olmadığını görmeye geldim ben de dedim. Kazı falan yapıyor musunuz dedi. Yok dedim, hayır dedim ya, sadece bir delikten kamera gönderiyor anakayadan dedim. O arkadaş da çıktı geldi. O arkadaşa da sordular. O da tabii aynısını söyledi. Jandarma bize dedi ki kameralarınızı alın çıkın gidin buradan dedi. Biz buradan çıktık gittik.
Pek kazı yapıyor muydunuz?
Hayır hayır, kazımazı hiçbir şey yok. Ana kayadan bir delikten havalandırma olduğunu söylüyordu bu deliğin. Yani aşağıda bir oda, bu odanın havalandırması olduğunu söylüyordu burasının. Buradan kamerayı gönderdiğini ve de aşağıdan bir görüntü aldığından bahsetti bu arkadaş. Neyse bugün gittik biz. Aradan birkaç gün geçti. Bu arkadaş beni tekrar aradı. Abi dedi benim orayı dedi açmam gerekiyor dedi. Açmam lazım dedi. Açmak istiyorum ben orayı dedi. Bana yardımcı olur musun dedi. Ben yanlış anlama sana yardımcı olamam dedim açma konusunda dedim. O senin bileceğin kendi inisiyatifine kalmış bir olay dedim. Ama dedim gerçekten senin dediğin gibi bahsettiğin gibi dedim bir görüntü varsa burada. Bunu dedim müzeye bildiririz dedim. Ben gerekli dedim işlemleri yapman için sana yardımcı olurum. Jandarmaya dedim ihbarda bulunuruz dedim. Abi dedi ben yanına gelebilir miyim şu an dedi. Gel dedim, buyur gel. Çıktı geldi bu neyse yanımıza. Geldikten sonra bana dediği kelimeler şu. Abi dedi ben burayı zaten jandarmaya dedi bildirdim dedi. Peki dedim jandarmaya bildirdin ne oldu dedim daha sonra. Müzeye de bildirdiğini söyledi burayı. Fakat müzenin buraya geleceğini, buradan aynı yerden görüntü alacağını ve de gerekli resmi prosedür neyse resmi prosedürü uygulayacaklarını söylüyor bu arkadaşa. Fakat müze veya jandarma bu arkadaşı ikna edememiş her nedense. Arkadaşla konuştuk. Bu arkadaşı ben gönderdim. Bu arkadaş tekrar beni aradı. Tekrar gelmek istediğini söyledi bir gün sonra. Tekrar geldi. Tekrar geldiğinde illaki burayı açması gerektiğini, benim yardımcı olmam gerektiğini, işte benden bir yardım istedi. Ben de dedim ki bak sen burayı zaten müzeye bildirmişsin, jandarmaya bildirmişsin, bekleyeceksin. Madem gerçekten elinde böyle gerçek bir görüntü varsa dedim bekleyeceksin. Bu tabi aldı, daha önceki aldığı görüntüleri getirmiş yanında. O görüntüleri bana gösterdi. Gerçekten orada görünen bir küp var. İskeletler demeyeyim de bir insan iskeleti var toplanmış vaziyette. Bana biraz böyle montaj gibi geldi bu görüntüler. Pek inanamadım görüntülere. Benden kaynaklı bir yardım yapamayacağımı, kendisi ne düşünüyorsa onu yapması gerektiğini söyledim ben buna. Bu arkadaş tekrar gene gönderdim. Bu arkadaş tekrar gönderdim. Bu arkadaş her gönderdiğimde daha çok benim üstüme gelmeye başladı. Benim ilgilenmemi istiyor artık kendisiyle. Ona da izah ediyorum. Bak kardeşim sen burayı jandarmaya bildirmişsin, müzeye bildirmişsin. Benlik veya senlik bir durum kalmamış artık. Bekleyeceksin diyorum buna. Bir türlü bekletemiyorum bu arkadaşı. Bu arkadaş bir gün geceleyin saat 1:30 gibi beni aradı.
Peki niye sizi arıyor sadece?
Bilmiyorum artık benden beklentisi neyse, ısrarla ısrarla benimle görüşmek istediğini söyledi. Ben de bu çok ısrar edince kabul ettim görüşmeyi. Buluştuk biz bununla. Bu evine davet etti beni. Gittim ben bunun evine. Buluştuk. Bu görüntüyü aldığı yerden bahsederken, burayı açması gerektiğinden bahsederken başka bir ikinci bir noktadan bahsetmeye başladı. Bu ikinci yerde de bir küp altın olduğundan bahsediyordu bu arkadaş. Ben de tabii ilk şeyin gerçek görüntüsünü göremediğim için ihtimal vermedim bu arkadaşın anlattıklarına pek fazla. Ama bu o gün geceleyin bana çok ısrarcı oldu. Bu beni tanıştıran arkadaşım da oradaydı. İkimizin ortak arkadaşı. O da dedi ki ya dedi bu dedi gayet ciddi anlatıyor dedi. İstersen dedi bir gidelim dedi bakalım yere dedi. Ya dedim bak ilk seferde gittik. İlk gittiğimiz yerde dedim ben bir şey göremedim. Artı dedim jandarma çıktı geldi dedim. Jandarma da dedim siz zaten bunu bildirmişsiniz. Uğraşmayın dedi, bize orayı görmemizi engelledi. Bıraktık geldik dedim. Gene dedim başımıza bir iş gelmesin dedim o şekilde dedim. Ben dedim pek gitmek istemiyorum dedim. Bu dedi çok kesin konuşuyor dedi. Orada bir küp altın olduğunu ve de korktuğunu söylemiş. Eğer yanımda siz gelirseniz ben altını alırım demiş bu arkadaşa. Bu arkadaş da aynısını bana aktardı. O da ille gidelim dedi bana. Ben kıramadım benim arkadaşımı. Benim arkadaşımı kırmadığım için bunlarla beraber ben tekrar gittim. Bu sefer başka bir yere götürdüler bunlar bizi. Gittiğimiz yer böyle nasıl söyleyeyim bir derenin içerisinde kayalık, yüksek bir kayalık bir yer. Taşlar falan böyle yuvarlak yuvarlaktı. Yani taşların üzerinde falan normal bir insan dengesini sağlayıp duramayacağı şekilde yani. Burası bir uçurum gibi bir yerdi. Bu uçurumun ön kısmına bir yere gireceğimizi söyledi bunlar dereye ilk girdiğimizde. Tabii gece gece götürdüler bunlar bir de bizi buraya. Yaklaşık herhalde biz 1:30 gibi buluşmuşsak 2:30 gibi falan ya da 2 gibi yola çıktık. Bunlar beni ikna ettiler. Yola çıktık fakat yola çıkmadan önce ben bunu neyle tespit ettiğini sordum bu arkadaşa. Bu arkadaş dedi ki makineyle tespit ettiğini söyledi. Dedim makineni de al yanına dedim. Makinesini aldırdım ben bu arkadaşa. Vardık, orada dediler ki bir düzlük bir alan var. Gideceğimiz yerden de arabayı koyduğumuz yeri görürüz dediler bunlar. Ben tabii bunların nereye götürdüğünü bilmediğim için gideceğim yer hakkında biraz bilgi edinmeye çalıştım. Neyse vardık. Arabayı koyduk. O günkü gittiğimiz araba da bana ait olan bir arabaydı. Benim kendi şahsi arabamla gittik. Arabayı koyduktan sonra yaklaşık bir böyle 7-8 dakika yürüme mesafesinde bir yere gittik. Tam arabamızın karşı tarafında. Araba net görünüyor olduğumuz yerden. Çünkü neden arabanın göründüğünü anlatıyorum. Arabayla da ilgili başımızdan geçen bir hadise oldu orada. Buraya yere geldik. Geldiğimiz yerde bu arkadaş, ben dedim ki nerede, nerede dedim küp dedim. Abi dedi şu taşın altında dedi. Yerde 3 tane birleşik taş vardı. 3 tane böyle. O taştan sonra da yer yükseliyordu böyle. Peki dedim sen bu taşın altında dedim nasıl tespit ettin bunu dedim. Abi dedim makine dedi buraya dedi cayır cayır ötüyor dedi. Makineyle tespit ettim dedi. İyi aç makine dedim. Yap ayarlarını tut bakalım makineyi dedim. Bu makinesini açtı. Ayarlarını yaptı. Bu arada da konuşuyoruz tabi ayarları yaparken. Burayı nasıl tespit ettin dedim. Abi dedi bana dedi söylüyorlar dedi falan dedi bu.
Kim söylüyor?
İşte bu herhalde cinlerle irtibat kuruyor. Bu cincilik tarzı bir şey yapıyor muhtemelen yani. Bu şekilde bir irtibata geçip burada bir küp altın olduğunu öğreniyor ve de makineyi tuttuğu zaman da makinenin buraya ses verdiğini söylüyor. Şimdi biz burası çok dar bir alandı. Yaklaşık 2 metrekare ya da 2,5 metrekare bir alandı. Burada üçümüzün durması zor olduğu için, burası uçurum olan bir yer, zor olduğu için ikimizin ortak arkadaşını ben böyle bir kademe üste çıkarttım. Sen dedim buraya çık. Şimdi arkadaşın da ismini vermeyeyim. O arkadaşı oraya çıkarttık. Sen dedim burada dur, biz buraya rahatça bakalım makineyle dedim. Çünkü makinenin sallanması gerekiyor. Orada kesin bir şey olduğunu öğrenebilmemiz için. O arkadaş oraya çıktığında tabii o bize doğru dönük, biz de ona doğru dönüyoruz böyle. Birbirimizin yüzüne bakar şekildeyiz. Oraya çöktü o arkadaş. Ben makinenin ayarlarını yaptım, tam makineyi tutacağım. Abi dedi senin arabaya dedi birisi geldi dedi. Senin arabanın dedi içini kontrol ediyorlar dedi. Ama kim kontrol edecek lan dedim, gecenin bir yarısı dedim benim arabamın içini. Şöyle biraz çalılıklardan böyle kenara geldim, baktım. Gerçekten de arabanın orada bir ışık, benim arabanın sanki iç ışıkları açık kalmış gibi bir ışık vardı arabanın olduğu yerde. Yaklaşık böyle bir ne kadar diyeyim, 1,5-2 dakika kadar izledik biz bunu. 1,5-2 dakika kadar arabanın olduğu yerden bu ışık ayrılmadı. Daha sonra bu ışık kayboldu. Bu ışık kaybolduktan sonra tabii bu ışık neydi falan biz konuşuyoruz burada üçümüz. Bu esnada da ben yere bakmaya başladım makineyle. Makineden ben hiçbir ses alamadım orada bir metal olduğuna dair. Tam bu arkadaşa dedim ki ya sen bize dedim kafamı buluyorsun dedim ya. Gecenin 2.30'unda 3'ünde dedim bizi buraya getirdin. Burada altın olduğundan bahsettin. Ve de kendin korktuğundan bahsettin. Yanında birileri olmadığı için gelip çıkaramadığını söyledin dedim. Ya dedim bizim bilmediğimiz bir şeyler falan mı var dedim. Bu şekilde konuşup duruyorduk. Yok abi dedi ya sen dedi makineyi kullanmayı bilmiyorsun dedi bana. Bu benim elimden makineyi tekrar aldı. Tekrar baktı. Gene ses var burada. Ben bunun elinden aldım tekrar makineyi geriye. Ben tutuyorum makineyi, ses yok. Şimdi biz kendi aramızda başladık tartışmaya. Burada vardı yoktu. Sen bizi kandırıyordun kandırmıyordun falan filan. Ya dedim sen bizden dalga mı geçiyorsun gecenin bir saati? Bizi sürükledin geldin buraya. Burada bir altın olduğundan bahsettim. Fakat dedim yani burada makine dedim hiçbir tepki bile vermiyor burada altın olduğuna dair dedim. Biz böyle konuşuyorken gene önümüze o çıkarttığımız ikimizin ortak arkadaşı abi 3 tane dedi UFO gibi bir şey geldi abi dedi.
Olduğunuz bölgeye.
Olduğumuz yere gelmiş. Abi hemen 15 metre üstümüzde dedi. Kafamızı bir kaldırdık böyle. 3 tane tepemizde çay tepsisi büyüklüğünde 3 tane ışık hüzmesi. Sabit duruyor bu ışık hüzmeleri. Şimdi biz buna baktık kaldık tabii bu ışık hüzmelerine. İzliyoruz biz bunları. Bu arada hiçbirimizden çıt çıkmıyor. Ne olup bittiğini de tabii anlayamadım ben. Bu esnada benim de kafam takılmaya başladı. Çünkü önce arabanın orada bir ışık vardı. Daha sonra bizim olduğumuz yere 15 metre üstümüze 3 tane ışık geldi. Bu ışıklar resmen bizi böyle izliyorlardı yani ışıklar orada. Tabii biz de bunları izlemeye başladık. Bu olay böyle bir 7-8 dakika sürdü. Işıkları bayağı bir izledik. Sürekli böyle yani orada bir beyaz ışık hüzmesi 3 tane. Işıklar böyle yan yana duruyorlar. Yanımızdaki arkadaşı sordum. Ya dedim sen hani dedim burayı dedim işte bazı mistik şeylerinle falan buluyorsun. Bulduğundan bahsediyorsun ya dedim. Burada dedim bizim fark edemediğimiz farklı bir şeyler mi oluyor dedim. Onun için mi getirdin bizi buraya dedim. Tabii burada biraz sert de konuşmak zorunda kaldık. Çünkü bize Bir bilgi verdiyse de doğru bilgiyi vermedi. İlk başta orada küp var dedi, yalan söylüyordu bize. Biz yalan söylediğini düşündük yani orada. Bu şekilde aramızda muhabbet gelişirken bu ışık hüzmeleri kayboldu biz konuşuyorken. Arkadaş dedi abi dedi ışıklar kayboldu dedi.
Yavaşça mı ışıklar kayboldu yoksa bir anda mı gitti?
Bilmiyorum, ben bakmıyordum o esnada. Diğer o ilk gören arkadaş sürekli gözünü onlardan ayırmıyordu zaten. O takip ediyordu onları. İşte biz kendi aramızda konuşurken gene bu buraya götüren arkadaş bizi ısrarla burada bir küp olduğunu söyledi. Oradaki taşı kaldırması gerektiğini söyledi. Biz de kaldırabiliyorsan kendin kaldır dedik buna. Tabii kendisi de kaldıramayacağı için oradaki taşı. Bu şekilde muhabbet geliştiriyorken arkadaş tekrar şey dedi. Abi dedi ışıklar gene geldi dedi. Bu sefer 3 ışıktan 2 tanesi vardı. Tekrar 3. ışık da geldi. 3 ışık gene yan yana. Işıklar resmen böyle bizi izliyor. Bir çay tepsisi büyüklüğünde 3 tane ışık hüzmesi. Tabii olay gittikçe ne ilginçleşmeye başladı. Benim de kafam takılmaya başladı. Önce arabada bir ışık. Daha sonra üzerimize gelen 3 tane ışık. Artı yani bu arkadaş da nereden geldiğini bilmiyor. Birden biri orada belirdiklerini söylüyor bu ışıkların. Tabii biz sessizce izlemeye başladık bu sefer. Biz sessizce izliyorken bu bizi buraya götüren arkadaşla bu esnada biz gene tartışmaya başladık. O yukarıya çıkardığımız arkadaş bu arkadaşın ensesine çok güçlü bir şekilde oradan bir şey, bir tokat attı böyle. Olduğumuz yerde uçurum olduğu için ben böyle sağ tarafından döndüm. Bu arkadaşı oradan aşağı uçtu yani arkadaş. Havada yakaladım. Yakalayınca oraya çökerttim bu arkadaşı. Ben de orada biraz şoka girdim gibi oldu. Ne olup bittiğini anlayamadım çünkü tokat sesini gayet net duyduk yani. Orada bir şey çok sağlam bir şekilde böyle bir tokat attı. Bu arkadaşın ensesine.
Bu altını gördüğünü söyleyen arkadaşa mı tokat attı?
Yok. Diğer yukarıya çıkardığımız arkadaşa bir tokat geldi. O arkadaş da o tokadı yediği anda o arkadaş oradan 15 metre ileriye geçmiş. Nasıl geçtiğini göremedik, anlayamadık. Neyse ben arkadaşı çökerttim oraya. Arkadaşa ismiyle hitap ediyorum, sesleniyorum. Arkadaşım hiç konuşmuyor. Onu bir konuşturmak için yaklaşık 10 dakika kadar böyle uğraştım. Dedim korkulacak bir şey yok falan filan. Daha sonra bu arkadaş ilk konuşmasında şey dedi. Birisi bana dedi bir tokat attı dedi. Ben de dedim biliyorum dedim, fark ettik biz de duyduk dedim ses dedim.
Tokatın kimin attığını görmüş peki?
Yok hayır, hiçbirimiz görmedik tokatı kimin attığını. Bu arkadaş artık orada tekrarlamaya başladı. Ben bu arkadaşla her konuştuğumda bu arkadaş sadece şey diyordu. Yemin ederek böyle birisi bana bir tokat attı diyordu. Başka hiçbir şey demiyordu. Tabii muhabbet gelişmiyor artık. Çünkü neden? Bu arkadaşa ben sorular soruyorum. Bu arkadaş sürekli bir tokat yediğinden bahsediyor. Başka hiçbir şey söylemiyor. Gördün mü diyorum. Kimseyi görmediğinden bahsediyor. Daha sonra ben bu arkadaşı biraz sakinleştirdim. O bana dedi ki ne oldu dedi. Ya dedim bu arkadaşın dediği dedim doğru galiba dedim. Burada gerçekten dedim bir küp altın var herhalde dedim. Böyle dedim altının olduğu yerde dedim böyle şeyler dedim olabiliyorlar dedim. Neyse bu arkadaşı bu şekilde sakinleştirdim. Konuşmaya falan başladım. Normale döndü. Artık kendine gelince dedim ki sen aşağı in. O bizi götüren arkadaş da böyle bir 15 metre aşağı inmiş. Onun yanına gönderdim ben bu arkadaşı. İkisi konuşuyorlar orada. Arkadaş diyor ki öbür bizi götüren arkadaş tokat yiyen arkadaşa şey diyor. Ya diyor senin arkadaş diyor çok cesaretliymiş diyor. Benle ilgili. Ben de duyuyorum tabii bunu. Ya diyor adamda nasıl cesaret var falan diyor. Onlar konuşuyorlar ama Ben orada benim arkadaşıma o tokatın nasıl geldiğini çok merak ettim. Açtım telefonumun ışığını. Onun oturduğu yeri zaten arkası kaya. Onun oturduğu yeri her tarafına böyle ışık tuttum baktım. Kesinlikle hiçbir şey yoktu orada. Biz sadece tokatı görmedik yani. Sesini çok net duyduk. Adam uçtu gitti oradan, ben yakaladım onu falan. O arkadaş şoktan çıktı ama hala yediği tokatın etkisinden çıkamadı. Ben biraz araştırdım orayı. Burada bir şey olup olmadığını çok merak ettim. Fakat burada ben hiçbir şey göremedim. Biz buradan çıktık. Biz buradan çıktıktan sonra arabaya bindik. Arabayla bu beni götürdükleri yer, yani bizi götürdükleri yerden inerken bu üç ışık tekrar göründü. Nereye kadar diyeyim? Sava yaklaşık bir 400-500 metre mesafe kalana kadar bu üç ışık hüzmesi bizi resmen takip etti. Daha sonra savdan içeriye girdiğimizde de içimiz artık biraz korku aldı. Diğer arkadaşlarla da konuşuyoruz. O bizi götüren arkadaş hiç bu olaylara girmiyor. Muhtemelen belki de yani o biliyor ne olup bittiğini orada. Ama bize hiçbir şey anlatmadı. Biz Isparta'ya geldik. Ben o gün olayın şokundan çıkamadım. İlk etapta bir arabada ışık gördük. Üzerimizde 3 tane ışık hüzmesi. Yani bayağı bildiğimiz floresan lamba gibi ışıklar vardı üzerimizde 3 tane. Daha sonra da bu arkadaşın tokat yemesi gerçekten ilginç ve enteresandı yani benim açımdan. Ama ben orada ne olduğunu çok merak ettim. Fakat biz buraya tekrar bir daha hiç gitmedik. Gidemedik yani daha doğrusu. Ben gitmek istemedim. Diğer tokadı yiyen arkadaş hiç gitmek istemedi.
Sürekli ısrar eden arkadaş gitmek istedim dedi.
Bu sürekli ısrar eden arkadaş da ortadan kayboldu. O arkadaşı bir daha hiç görmedik. Konunun hepsi bu yani. Başımıza gelen enteresan böyle bir olay yani.
Daha sonra hiç konuşmadınız yani o ısrar eden arkadaşla.
Hayır, o arkadaşı bir daha hiç görmedik yani. O zaten benim tanıdığım birisi değildi. Diğer arkadaş da onun işini yaptığı zamanda tanışıyor. Yani onun bir işi varmış. Yaklaşık bir hafta kadar sürmüş. Diğer arkadaş sıhhi tesisatçıydı. Yani onun işlerini yaparken tanışıyor. Bu muhabbeti böyle anlatıyor. O da diyor ki ya bizim böyle çevremizde bir abimiz var diyor. Bu işlerden anlayan diyor. Sana diyor yardımcı olabilir. Seni diyor onunla görüştüreyim diyor. Biz bu şekilde tanıştık yani bu arkadaşla. Bugünkü anlatabileceğimin hepsi bu kadar.
Peki daha sonraki bölümlerimizde ne bekliyor bizi?
Ya daha sonraki bölümlerimizde ne bekliyor bizi? Yani yaşadığımız ilginç olayları anlatırız. Yani şimdi anlatmak istediğimiz çok olay var ama olaylar genelde çok kısa gelişiyor. Bazı olaylar böyle nasıl diyeyim anlık, dakika bile sürmüyor yani. Dakika bile sürmediği için bu olayları anlatması da gerçekten çok zor oluyor aslında. Şimdi burada bir şeyleri yaşamayınca da anlatmak daha zor. Önce yaşamamız gerekiyor. Biz yaşadığımız, kendi gördüğümüz, yaşadığımız veya çok samimi, kendisine inanabileceğimiz bu tür olayları yaşamış arkadaşlarımızın duyduğu şeyleri biliyoruz yani. Hepsi bu kadar.
Peki teşekkür ederiz.